Merhabalar değerli futbol severler, programımıza hoş geldiniz. Galatasaray'da flash bir transfer gelişmesi yaşandı. Sarı Kırmızılılar dünyaca ünlü bir orta saha oyuncusuyla anlaşmaya varmak üzere. Detayları Fotomaç Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni sevgili Zeki Uzundurukan'dan alacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi, sana da iyi yayınlar. Ee, Galatasaray'da yaşanan transfer gelişmesinin detaylarını senden alalım.
Tabii ki şimdi diyecek ki e, Galatasaraylılar, bizleri takip eden, izleyen Galatasaraylılar, işte yönetimimiz oluşmadı, bu transfer haberleri nereden çıkıyor? Tabii ki başkan adayları seçim kozu olarak e, teknik direktör ki Galatasaray'da iki başkan adayları Torrent'le çalışmayacağını söyledi. Şimdi teknik direktör belirleme konusunda e, öyle bir çalışma içindekiler tam gaz e, teknik direktör arayışları sürüyor. Bir taraftan da e, önemli yıldızların isimlerini verip bunu bir seçim kozu olarak kullanmak isteyeceklerdir. Ama görüşmeler gerçekten var. Şöyle ki e, Sayın Eşref Hamamcıoğlu ve e, Sayın Metin Öztürk Galatasaray'ın başkan adayları. Eşref Hamamcıoğlu Florya'yı sportif direktör olarak e, Cenk Ergün'e emanet etmek istiyor. Çok tecrübeli bir e, transfer sihirbazı aynı zamanda. Daha önce Felipe Melo'yu getirmişti, Fernando'yu getirmişti.
Evet.
E, diğer tarafta da Levent Nazifoğlu da Metin Öztürk'ün e, transfer çalışmalarını yürütecek. Gerekirse futbol aşağının başına gelecek ama Florya ondan sorumlu olacak. Yani iki tarafta e, çatıyı oluşturdu. Tabii bir, bir tarafta Metin Öztürk, bir tarafta da e, Eşref Hamamcıoğlu'nun transfer çalışmaları sürüyor. Şimdi e, yani bu isim nereden çıktı diyeceksiniz. E, Witsel ismi. Önemli bir isim. Axel Witsel, e, Türk futbol severler de yakından tanırlar. Özellikle Borussia Dortmund'un maçını izleyenler ki orada da oynayan bir oyuncu ama sezon sonu sözleşmesi bitiyor ve Almanya'dan ayrılacağını açıkladı. E, Cenk Ergün transfer çalışmalarına başlıyor. Tabii ki büyük düşünüyorlar. Onu söyleyeyim. E, Paris'e giderek transfer Paris'i üst kurmuş Cenk Ergün kendine. Orada e, daha önceden tanıdığı menajer Raul Pais'le bir görüşme yapmış. E, or, yine o görüşmede Sporting Lisbon'un otuz yedi yaşındaki hocası Ruben Amorim'le Amorim hakkında e, bilgiler almış. Liverpool'da forma giyen Luis Diaz'ın menajeri olan, aynı zamanda onun da menajeri olan Pais, onunla ilgili de bir görüşmede bulunmuş ama asıl e, Raul Pais e, Cenk Ergün'e e, Axel Witsel'i önermiş. Demiş ki işte Bundesliga'da harika işler yaptı. Borussia Dortmund'dan sezon sonunda ayrılacak. E, sözleşmesi bitiyor. Almanya'dan ayrılıyor. Hani düşünür müsünüz demiş. E, bu sezon yirmi altı maçta forma giymiş. Almanya'dan ayrılacak. E, tabii ki düşünürüz demiş e, sonuçta Cenk Ergün. Ama burada işte hem teknik direktör konusunda işte Rudi Garcia ismi ön plana çıkıyor. Eşref Hamamcıoğlu'nun teknik direktör adayı. E, görüşme için net olarak hani biz seçilirsek işte başkanlık koltuğuna otuz Nisan'da oturursak e, tekrar görüşelim e, diyerek ayrılmışlar ama e, ciddi anlamda şu anda bir araştırma yapıyorlar ve e, ön anlaşma yaptıktan sonra da bunu açıklayacaklar.
Hı hı.
E, bir taraftan yerli teknik direktör de olabilir ama e, dediğim gibi bu otuz üç yaşındaki oyuncu bir, bir anlamda e, Felipe Melo etkisi yaratacak. Yani Galatasaray orada ön libero'da yıllardır eksiklik çekiyor. E, Fatih Terim de bunu sık sık dile getirdi.
Tabii.
Bir ikinci bir Felipe Melo bulamadık diye. E, on, a, bomba bir isim yani. Onu düşündüklerini öğrendim ama Cenk Ergün zaten transferleri hep böyle büyük flash transferlerdir. E, bu konuda büyük düşünüyorlar. Bunların finansmanını nasıl sağlayacaklar? Tabii ki yönetim oluştuktan sonra, koltuğa geldikten sonra bunun açıklamasını da yapacaklardır.
Hı hı.
E, Rudi Garcia konusunda da e, aslında Rudi Garcia gelmek istiyor. Şu anda Fransız, Fransa'nın bir televizyonda futbol yorumculuğu yapıyor.
Evet.
Boşta en son Lyon'u çalıştırmıştı. Hatta yardımcılığına da düşünülen isim daha önce e, Fatih Terim'le e, çalışan e, bir isim. E, Avustralya'nın Wellington Phoenix takımını çalıştıran Ufuk Talay. Fatih Terim'in bin dokuz yüz altmış yedi, e, yetmiş altı doğumlu e, Fatih Terim döneminde, ilk Fatih Terim döneminde Galatasaray'a transfer olmuştu. Fazla forma şansı bulamadığı için gitmişti. Şu anda Avustralya'da teknik direktörlük yapıyor. Onu da yardımcısı olarak düşünüyorlarmış. Yani Galatasaray'da e, Rudi Garcia ile ilgili ikinci bir görüşme yapmışlar. Hatta Rudi Garcia e, Cenk Ergün'e e, oyun felsefesini de anlatmış. Neler yapacağını. E, Roma'yı çalıştırırken şunları şunları yapmıştım.
Hı.
Orada e, Cenk Ergün'e şunları söylüyor. Takımım, e, benim takımım diyor. Yani eğer Galatasaray'ı çalıştıracaksam kendi e, oyun stilini empoze ederim takıma diyor. Sahadaki dengeyi bozmadan hücum etmek ve gol atmak için e, topa sahip olmak her zaman bence e, çok önemlidir diyor. Zihinsel olarak e, güç diyor. Zihinsel güç takımın temel taşını oluşturacak diyor. Burada her santim için her saniye savaşmalıyız diyor.
E, sakin kalarak güçlü fikirleri dile getirmek mümkündür diyor. Ancak tutku e, futbolun en büyük itici gücüdür diyor. E, tabii ki burada dediğim gibi e, şimdi e, Rudi Garcia ile görüşüyorsun. Diğer taraftan Axel Witsel. Bunlar önemli transfer bombaları. Önümüzdeki günlerde yeni isimler de ortaya atılacaktır.
Tabii.
Ama önce koltuğa oturmaları gerekiyor. E, ama bu hafta içinde yine hem e, Metin Öztürk hem de e, Eşref Hamamcıoğlu yine basının önüne çıkacaktır ya da önemli açıklamalar yapacaktır. Çünkü e, çember daralıyor. Çok az kaldı seçime. E, önemli konuşmalarda e, şunu söyleyecektir ki e, başkan adayı da işte önemli bir teknik direktörle anlaştık. Bizim teknik direktörümüz belli. E, diğer taraftan da çok önemli yıldız isimlerle de görüşüyoruz diyeceklerdir. Sorulan soru olursa belki isimleri de açıklayabilirler ama her seçim dönemi bu şekilde gidiyor. Ee, Burada Metin Öztürk de geçtiğimiz günlerde ben video çekmiştim.
Hı hı.
Bunu A Spor'da da e, dile getirmiştim. E, Sergen Yalçın'la bir görüşmeler olmuştu. Levent Nazifoğlu'nun Metin Öztürk cephesinde. O bomba etkisi yarattı aslında. Biliyorsun Sergen Yalçın dört büyük kulüpte de oynandı.
Evet.
O, o futbol oynadı.
Hı hı.
Önemli başarılar elde etti. Beşiktaş'a geldi, şampiyon yaptı. Beşiktaş'ın çocuğu dense de evet öyledir. Beşiktaş'a mal olmuş bir e, futbolcu, teknik direktör ama e, sonuçta Galatasaray'da diğer takımları da çalıştırabilecek e, farklı tarzda kendisiyle barışık, çıkarken ya da kulüplerden ayrılırken hiçbirine kapıyı çarparak çıkmadığı için e, herkes tarafından sevilen bir teknik direktör. E, sosyal medyada o haberden sonra bazı Galatasaraylılar olmaz, Beşiktaş'ın evladı istemeyiz ama büyük çoğunluğu da neden olmasın demeye başlamışlardı. Tabii onun dışında Nuri Şahin ismi gündeme gelmişti ama Antalya Spor sert çıktı. Biz beş yıllık planlama yaptık. Seçim malzemesi olarak e, kullanılmasına hocamızın izin vermeyiz dediler. Orada şimdilik e, tabii ki Nuri Şahin e, ismi e, de, yani defteri kapandı.
Hı hı.
Ee, yani yerli isimler gündeme geliyor. Okan Buruk e, iki teknik direktörün de aslında iki, iki başkan adayının da listesinde var ama e, Okan Buruk cephesi sessizliğini koruyor. O yüzden burada net olarak bir açıklama yapamıyoruz. E, diğer taraftan da Fatih Terim'in yardımcıları vardı.
Hı hı.
Bunların düşün, düşünülmemesi, e, en azından yardımcı hoca olarak da düşünülmemesi enteresan. İşte e, Ümit Davala, Levent Şahin, Necati Ateş, Selçuk İnan, Fadıl Koşutan, bunların hiçbiri gündeme gelmiyor yine başkan adayları tarafından. Diğer takımların da e, Ligden talipler çıkmıyor. Belki bunlarla ilgili de bir değerlendirme olabilir yeni teknik direktörleri, yeni başkan adaylarının. Çünkü bütçeler belli değil, göreve gelecekler, bir sürü borç karşılarında olacak. Onları öderken transfere kaçırabilirler. E, camianın kendi öz evlatlarına dönebilirler ama Fatih Terim e, sonuçta iki başkan adayı da Fatih Terim'i düşünmüyor. Fatih Terim de evet evet kesinlikle düşünmediklerini söylediler.
Bu kesin değil mi ee, Sayın Uzundurukan?
Fatih Terim de durumunun e, İngiliz basınına yaptığı bir açıklamada e, durumunun yani henüz karar vermediğini, dinlenme sürecinde olduğunu söyledi. Herhalde yurt dışına gidecek Fatih Hoca da. Yani Türkiye'den bir teklif e, kabul edeceğini düşünmüyorum.
Belki. Hı hı.
E, yurt dışına mutlaka gidecektir ama sezon başı olur, ama sezon ortası olur bilemiyorum ama Fatih Terim epey dinlendi. E, yani major liglerde bile pazarı olabilen ismi markalaşmış bir teknik direktör. O yüzden ben Fatih Terim'in önümüzdeki yıl Avrupa'da bir takım çalıştıracağını düşünüyorum ama e, bu iki başkan adayının da Fatih Terim'le çalışmak istemediğini biliyorum.
Sevgili Zeki Uzundurukan, bizlerle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz ve verdiğiniz değerli bilgiler için aynı zamanda çok teşekkür ederim. Yeni yayınlarda tekrardan görüşmek dileğiyle öyleyse. Şimdilik hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.